Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine yurt içi tarafla başlayalım. Bildiğimiz üzere Merkez Bankası rezerv biriktirmeye devam ediyordu. Yine geçtiğimiz haftada eksi 14 milyar seviyesine kadar iyileşti rezervler. Son 40 günde de 60 milyar dolar iyileştiğini gördük. Rezerv biriktirirken piyasada TL likiditesinin bollaştığını, gecelik repo faizinde %47 seviyelerine kadar indiğini görmüştük. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın zorunlu karşılık hamlesi sonrasında da gecelik repo faizinin yeniden 52.99 seviyesine yükseldiğini gördük. Son dönemlerde işte yaşanan likit fonlardaki geri çekilme, yine mevduat faizindeki geri çekilmenin de geçici olduğunu bu hafta itibariyle görebiliriz. Yeniden mevduat faizinde yukarı yönlü hareket, likit fonlarda da yukarı yönlü hareket izleyebiliriz. Dolar TL kuru reel olarak değer kazanmaya devam ediyor. 32.20 seviyesi korunuyor, onu söyleyebiliriz. CDS tarafında da herhangi bir değişiklik yok. Son 4 yılın en iyi seviyelerinden işlem görüyor, 260 seviyelerinde. BIST 100 ana endeksine bakacak olursak hafta başında aslında geçtiğimiz haftanın başında aslında Yapı Kredi'nin satış haberiyle bankacılık endeksi öncülüğünde bir yükseliş izlemiştik. Sert yükseliş izlemiştik. %3'e yakın bir değer kazanımı olmuştu. Yine zorunlu karşılık hamlesi sonrası bankalara ekstra bir sorumluluk, ekstra bir yük getireceği için zorunlu karşılıkların arttırılması bir düzeltme hareketi gördük yine bankacılık endeksi öncülüğünde. BIST 100 ana endekste 1.07 değer kaybıyla günü tamamladı Cuma gününü 10.676 seviyesinde. Destek olarak burada 10.400 seviyesi takip edilebilir. Direnç olarak da 10.800 ve 10.950 seviyesi oldukça önemli seviyeler. Yurt dışı tarafa bakacak olursak, yurt dışı tarafta aslında Fed tutanaklarından sonra ve Fed tutanaklarının önce olarak yorumlamak mantıklı. Fed tutanaklarıyla ciddi bir satış görmüştük. Hem kıymetli madenlerde hem de borsalarda. Nvidia'dan gelen olumlu finansallar borsaları Cuma günü ayağa kaldırdı diyebiliriz. Teknoloji şirketlerinin ışığında getirileri hemen söyleyeyim. Dow Jones 0.01 değer kazanımıyla günü tamamladı Cuma günü. S&P 500 0.70, Nasdaq'ta 1.10 seviyesinde günü tamamladı. DXY tarafında herhangi bir değişiklik yok. Yatay hareketine devam ediyor %4.70 seviyesinde. 10 yıllık tahvil faizlerinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. 4.50 seviyesine kadar yükseldiğini söyleyebiliriz. 4.47'den bugün işlem geçiyor.
Aslında FED tutanakları öncesinde faiz indirimleri beklentisiyle çok sert yukarı yönlü hareketler gördüğümüz gümüş ve altın tarafı için tutanak sonrasında sert geri çekilmeler görmüştük. %4'e %5'e yakın geri çekilmeler görmüştük. Haftalık kapanışlarına bakacak olursak da haftalık kapanışların iyi yerde olduğunu, teknik olarak iyi sinyal verdiğini söyleyebiliriz. Altının 2300 seviyesinin üzerinde kapatması, yine gümüşün 30 doların üzerinde kapatması teknik olarak iyi sinyaller veriyor yukarı yönlü momentum açısından. Bunları söyleyebiliriz. Bugün İngiltere ve ABD kapalı olacak. Yurt içi tarafta da kapasite kullanım oranları takip edilecek. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.